Uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. Bugün e, kullandığım kremlerden bahsetmek istiyorum yine sizlere. Arnavut Aklık Kreminden daha önce de bununla ilgili bilgiler vermiştim. E, ben Mengü Şifa'nın e, Arnavut kremini kullanıyorum. Biliyorsunuz Osmanlı döneminden e, beri Balkan kadınlarının kullandığı bu e, aklık kremi e, kadınların ciltlerinin güzelliği ve beyazlığıyla ün yapmıştı. Ve günümüzde de çok fazla kullanılıyor. Artık beyaz ciltler, lekesiz, e, güneş lekeleri, çilsiz ciltler e, çok fazla tercih ediliyor ve bunların hepsine e, son derece etkili bir krem. Ayrıca e, kremde e, içinde C vitamini de var. E, bu özellik de eklenmiş. Fakat en önemlisini söylemedim. İçinde civa yok. Bunu daha önce de belirtmiştim. Civa e, insan vücudu için son derece zararlı. E, çok çabuk açtığı için içine civa koymayı tercih ediyorlar. E, ben Mengü Şifa'yı bu yüzden tercih ediyorum. E, yüzde yüz doğal, içinde cildimize, vücudumuza zarar verecek herhangi bir katkı maddesi koymuyorlar. E, civa e, kullananlarda e, diş kaybı olabiliyor, iç organlarımızda e, bunlar çünkü uzun vadeli kullanılıyor. Gördüğünüz gibi oldukça büyük elli mililitrelik bir e, kapasitesi var kremin ve e, bunu sürekli kullandığımızda tabii ki cildimizden emilip kanımıza geçiyor ve e, bize çok e, bir faydalı olsun derken çok büyük zararlar verebiliyor. O yüzden çok dikkatli olmanızı öneririm. E, şu an Ve şu anda e, kampanyada, o yüzden de sizinle özellikle paylaşmak istedim. Kısa bir süre sonra bitiyor. üç al iki öde kampanyası var. Ayrıca e, aklık kreminin kendine özel bir indirimi de var. E, bunun haricinde elli lira üzerinde kargo bedava. E, çok memnun kaldığım ürünleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim. E, bu da en çok memnun kaldıklarımdan ve fiyat performans açısından gerçekten çok başarılı bir ürün. E, kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. E, çok güzel mesajlar alıyorum. Hepinize iyi günler, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.